Kalibrasyon ayarı için arkadaşlar önce sıcaklık düğmesine, gecikmeli bitir düğmesine ve güç düğmesine basıyoruz. Sonra da ardından başlat beklet düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi güç düğmesi. Yanlışlıkla elimizi çektik arkadaşlar. Bu sefer olmadı. Kapatıp tekrar açıyoruz. Sıcaklık, gecikmeli bitir ve güç düğmesine basıyoruz arkadaşlar aynı anda. üç saniye boyunca basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi C B yandı. Ve ardından başlat beklet düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinemiz çalışmaya başladı. Saat yönünde kazanımız hareket ediyor arkadaşlar. Yaklaşık bir dakika boyunca. Kazanımız da dönecek şimdi. Gördüğünüz gibi kazanımız azar azar yavaş yavaş dönüyor, duruyor, dönüyor, duruyor arkadaşlar. Bu şekilde kendini ayarlıyor, kalibre ediyor. Yalnız kazanın içi boş olacak arkadaşlar. Makine boşken yapıyorsunuz bu ayarı. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Bittikten sonra ekranda sıfır gözüküyor. Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Bu kadar da kolay yani. Zor bir yanı yok.